Bazen bir ortama girersiniz, kalabalık bir ortam ancak kimseyi tanımıyorsunuzdur ortamda. Bir kişi, bir kadın ya da bir erkek dikkatinizi çeker. İsteseniz de istemeseniz de bulunduğunuz ortamda kendi arkadaşlarınızın arasındayken bile ara ara göz ucuyla o kadını ya da adamı, dikkatinizi çeken kişiyi gözlemlediğinizi fark edersiniz. Yani gözünüz farkında olmadan hep oraya kayar. Aslında bu kişi genellikle sadece sizin dikkatinizi çekmez. Birçok kişinin de dikkatini çeker. Peki nedir bu kişiyi çekici kılan, diğerlerinden ayıran? Aurasıdır. Etrafa yaydığı enerjidir. Etrafa yaydığı histir. Sizlere hissettirdikleridir. Ne hissettirir? Aa, ne kadar çekici bir kadın. Aa, ne kadar çekici bir adam. Peki bu enerjiyi yaymanın yöntemi nedir? Nasıl kendimizi çekici kılabiliriz? Nasıl dışarıdaki insanlar tarafından fark edilecek bir konuma getirebiliriz? Evet, bu videonun konusu bu arkadaşlar. Çekici olmak için neler yapabiliriz? İlginç örnekler sunarak size çekici olmanın tüyolarından bahsediyor olacağım. Çekicilikten bahsettiğimiz zaman ilk etapta hemen aklımıza fit bir bedene sahip bir kadın ya da işte açık saçık kıyafetler giyen belki de bir kadın, erkek dediğimizde de kaslı vücuda sahip bir erkek geliyor. Ancak çekicilikten kastettiğimiz bu değil arkadaşlar. Çekicilik bunun çok daha ötesindedir. Çok daha derin bir mevzudur. Nedir? Enerjidir arkadaşlar. Etrafa yaydığınız enerjidir. Etrafa yaydığınız ışıktır sizi aslında çekici kılan. Peki bu ışığı etrafa yaymanıza yardımcı olan şey nedir? Şöyle enteresan bir örnek vereyim, bakalım aklınıza ne gelecek. Bir aslanla bir kuzuyu yan yana gördüğünüzü düşünün. İkisi de bir yerde yürüyorlar. Aslan bir tarafta yürüyor, kuzu bir tarafta yürüyor ama yakın yerlerdeler. Aynı anda ikisini birden gözlemleyebiliyorsunuz. Size hangisi daha çekici gelir? Çekici demeyelim de dikkatinizi çeker diyelim. Ama burada şundan bahsetmiyorum. Ay, o çok tehlikelidir, ona karşı kendimi korumam lazım, o yüzden o daha çekici gelir, onu daha çok dikkatimi çeker diye aslan demeyin. Büyük bir çoğunluğunuzun aslan dediğini varsayıyorum. Evet, bu örnekler herkesle uyumlu olmayabilir ama mantığı kavramaya çalışın. Ne anlatmak istediğimi anlayacağınızı umuyorum. Evet, dediniz ki aslan daha büyük. O yüzden bedensel olarak daha geniş, daha çok yer kapladığı için aslan daha çekici dediğinizi varsayalım. Örneği değiştirelim. Madem bedeni daha büyük aslanın, aslan büyük olduğu için dikkat çekiyor. O zaman bir aslanla bir fili yan yana yürürken hayal edin. Ya da bir aslanla bir zürafayı yan yana yürürken, bir aslanla bir gergedanı yan yana yürürken hayal edin bakalım. Hangisi daha çok dikkatinizi çekiyor?
Aslan diyenler için şunu söylemek istiyorum. Doğru cevap aslan. Arkadaşlar, aslanın dikkat çekmesinin sebebi özgüvenli duruşu. Aslana boşu boşuna ormanlar kralı dememişler. Evet, o kadar kendinden emin, o kadar vakur, buraların kralı benim, buralar benden sorulur edasıyla hareket ediyor ki kendisine hayran bıraktırıyor. Kendisi dikkat çekmeye başlıyor. O zaman çekici olmanın birinci özelliği kendinden emin olmak ve özgüvenin yüksek olması diyebiliriz. Şimdi özgüvenin yüksek olması için geçtiğimiz günlerde bir canlı yayın yaptım. Canlı yayından izleyebilirsiniz. Özgüvenimizi yükseltmek için neler yapabiliriz? Ama en basit tekniği ben size söyleyeyim. Özgüveniniz yüksek olmayabilir ama çekici olmak istiyor olabilirsiniz. Ortama girdiğinizde dikkat çekmek istiyorsunuz. En kolay özgüveni yükselten ya da dışarıya güzel bir elektrik, güzel bir enerji veren şey arkadaşlar beden duruşunuzdur. Özgüvenli kişinin beden duruşu diktir. Omuzlar yukarıdadır. Böyle süklüm püklüm korkak korkak bakmaz etrafa. Kendinden emindir. Ara ara etrafı gözlemler ve karşısına birisi geldiğinde, onunla bir şey konuşması gerektiğinde ya da kendisinin birisine bir şey sorması gerektiğinde karşısındaki kişinin gözlerinin içine bakar. Gözlerini kaçırmaz sağa sola. O zaman ne yapıyoruz? Bir ortamda dikkat çekmek istiyorsak ya da birileri tarafından çekici olarak adlandırılmak istiyorsak dik bir beden duruşuna sahip olacağız. Kendimizden eminmiş gibi, öyle hissetmesek bile evet ben buradaki herkesi tanıyorum. Buradaki herkes de zaten beni tanır. Onlardan korkmamı gerektirecek bir durumda değilim. Kimse bana burada zarar veremez duygusunu içeriden kendimize vermeye çalışacağız. Ve bu sayede de biraz daha özgüvenimizi yükseltebiliriz. Aslan örneğini hatırlayın. Bunu yaparken de en önemli şey iç sesinizin sizi aşağıya çekmesine, sizinle ilgili olumsuz cümleler, olumsuz yargılarda bulunmasına izin vermeyeceksiniz. Yani kendinizi alttan alttan eleştirmeyin. Ya işte rezil oluyorum, işte böyle durdum da herkes bana bakacak şimdi, bana gülecekler, istediğim gibi olmadı, ay çok mu yamuk durdum, şöyle mi durdum? Bırakın onları. Dışarıya nasıl göründüğünüzü önemsemeyin. Kendinizden emin bir tavır sergileyin. İkinci önemli özellik, çekici insanların ikinci önemli özelliği kaybetmekten korkmazlar arkadaşlar. Davranışlarını, tavırlarını ya da birbirli arkadaşlarıyla, sevdikleriyle olan iletişimlerini kaybetme korkusu üzerine kurmazlar. Çünkü ne kadar çok karşınızdaki kişiyi etkilemeye çalışırsanız, ne kadar çok karşınızdaki kişiyi kaybetmekten korkarsanız sürekli taviz vermeye başlarsınız. İşte sen ne istiyorsun? Nasıl istersen, sen ne dersen o olsun. Ben bunu içeceğim, sen de bunu mu içeceksin? Evet evet aynısından olsun.
Aralarda çıkıntı olmaktan korkmayın. Herkes ayran içiyorsa siz kola için. Herkes kola içiyorsa siz ayran için. Herkes şu filme gitmek istiyorsa siz hayır ben bu filme gitmeyi tercih ediyorum diye sürüden ayrılabilin. Bakın bu da dikkat çekici bir özelliktir. Aa derler, kendi duruşu var, kendi istekleri hakkında fikir beyan etmekten çekinmiyor, korkmuyor. Özgüvenli bir duruş sergiliyor diye düşünürler arkanızdan. Tabii ki burada her seferinde de siz ne diyorsanız ben tam tersini yapacağım değil. Yeri geldiğinde elbette ki uyumlu olabilirsiniz ya da siz de onların istediği şeyi istiyor olabilirsiniz. Amacım bunu anlatmak değil. Yani siz başkaları ne yapıyorsa tam tersini yapın demeye çalışmıyorum. Burada anlatmak istediğim kendi prensipleriniz olsun, kendi doğrularınız olsun ve kendi doğrularınızla ne pahasına olursa olsun değiştirmeyin. Bir diğer özellik arkadaşlar, güler yüzlü olun. Gülmekten çekinmeyin. Bizim toplumda maalesef biraz güler yüzlü olmak şey gibi adlandırılıyor. Ama ne kadar güler yüzlü, ne kadar kolay bir kadın, ne kadar kolay bir erkek. Ben ona her istediğini yaptırırım. Hayır arkadaşlar. Dışarıdan böyle düşünülebilir hakkınızda. Çok kapatın oraya kendinizi. Güler yüzlü olun ama kendinizden emin tavır sergileyin. Sizin kolay lokma olmadığınızı, yani herkesin her dediğini yapacak biri olmadığınızı zaten sizinle iletişim kurmaya başladıklarında, sizinle arkadaşlık ettiklerinde, sizi tanımaya başladıklarında onlara yeri geldiğinde kendi prensipleriniz doğrultusunda koyacağınız sınırlardan öğrenecekler. O yüzden bundan çekinmeyin. Ben şimdi çok güler yüzlü olursam üzerimde yapışır, işte benden herkes her şeyi istemeye çalışır. Hayır, öyle değil. Güler yüzlü olun, kendinizden emin olun, cesur bir tavır sergileyin. Bu sizi çekici kılacaktır. Bir diğer özellik arkadaşlar, kıyafetlerinize özen gösterin. Kıyafetlerinize özen gösterinden kastım işte vücudunuza yapışan bir kıyafet giymeyin, oranızı buranızı açıkta bırakacak bir kıyafetten bahsetmiyorum. Ya da çok pahalı kıyafetler, markalar giyin değil. Güzel kıyafetten kastım üzerinize oturan, bedeninize oturan, bakın bedeninize yapışan demiyorum. Bedeninize oturan, size uygun kıyafetler giyin. Şöyle bir örnek vereyim. Üzerinize iki beden büyük bir gömlek giydiğinizdeki tavrınız nasıl olur? Ya da iki beden, üç beden büyük bir ceket, bir pantolon giydiğinizde yürüyüşünüz nasıl olur? Kendinizi nasıl hissedersiniz o kıyafetin içinde? Ya da tam tersi kilolu birisinizdir ama iki beden küçük bir ceket iliklemişsinizdir de önünü ya da kravat takmışsınızdır. Ya da size uymayan, size dar gelen, çok dar gelen bir elbise, bir kot pantolonun içinde kendinizi nasıl hissedersiniz?
Bu şekilde rahatsız hissettiğiniz bir kıyafetle özgüvenli ya da çekici bir tavır sergileyemezsiniz arkadaşlar. Öncelikle giydiğiniz kıyafet temiz olmalı, ütülü olmalı ve kendinizi o kıyafetin içinde güvende hissetmelisiniz, iyi hissetmelisiniz. Ve her zaman zihinden şunu söyleyin, içeriden kendinize. Ne kadar yakıştı bu kıyafet bana. Bu kıyafetin içinde çok iyi hissediyorum kendimi. Çok güzel oldum, çok yakışıklı oldum. Ben istediğim herkesi etkileyebilecek özellikte biriyim. Çok şanslıyım. Her zaman dört ayak üstüne düşerim. Buna benzer iç sesinizi konuşturursanız, kendinize telkinler verirseniz biraz daha kendinizi güvende ve güçlü hissedersiniz. Mümkünse kendinize has bir kokunuz olsun. Bir parfüm, bir deodorant, bir sabun, şampuan. Yani yanınıza geldiğinizde bir o kokuyu aldığında bir kişi sizi hatırlasın. Yani sizinle özdeşleşsin o koku. Dışarıda tekrar o kokuyu duyduğunda aklına siz gelin. Bakın, koku hafızada kalan bir özelliktir ve çok da dikkat çeker. Tabii ki burada kokudan bahsederken temizlik ön şartımız. Önce temiz olacağız. Temizliğin üstüne bir koku, hafif bir koku bize kendimizi iyi hissettirecek. Kendi adımıza da kendimizi iyi hissetmemize sebep olacak. Etrafa yaydığımız enerji de yaydığımız kokuyla uyumlu olmaya başlayacak. Bir diğer, yine temizlikten yola çıkarsak, kadın ya da erkek fark etmez. Saçlarımız arkadaşlar bakımlı olsun, temiz olsun, yağlı, kepekli, taranmamış saçlar, darmaduman saçlar da haliyle bizim öncelikle kendi özgüvenimizi düşüreceği için etrafa yaydığımız enerji de, etrafa yaydığımız ışık da az olur, küçük olur ve dışarıdan da dikkat çekeriz ama olumlu anlamda dikkat çekmeyiz. Olumsuz anlamda dikkat çekeriz. O yüzden kişisel bakımımıza, kişisel temizliğimize özen göstermemiz gerekiyor. Ve son olarak arkadaşlar dişler de çok çok önemlidir. Ağzınızda çürük dişler varsa onları tedavi ettirin arkadaşlar. Çünkü ağız kokusu yapar. Ağız kokusu da size kendinizi iyi hissettirmez. Yani karşınızdaki kişiyle iletişimde kalırken çekinmeye başlarsınız. Çok konuşmamaya özen gösterirsiniz. Daha çekinik olursunuz. Karşı tarafın o kokuyu algılamasından korkarsınız, rahatsızlık duyarsınız. Bunun yerine bir diş hekimine gidip diş bakımınızı yaptırabilirsiniz. Dişlerinizin sarılığından rahatsız oluyorsanız, bu bazen genetiktir. Benim de aynı şekilde çok sarıydı bizim genetik olarak. Gittim dişlerimi beyazlattım. Kendime güvenim yerine geldi. Önceden hep böyle ağzımı kapata kapata gülüyordum. İşte bundan kurtulmanın yolu, yöntemler var arkadaşlar. Evet, birazcık bir maliyetli olacak belki diş beyazlatma. Ancak sonrasındaki özgüveniniz, o özgüvendeki artışı görmeye değer diyorum. Bunun için para biriktirebilirsiniz örneğin.
Evet, çekici olmak için yapılması gerekenler, evet ne dedik? En başta yaydığımız enerji. Yaydığımız enerjiyi sağlayacak şey de özgüvenimizin yüksek olması. Özgüvenimizi yükseltmek, etrafa yaydığımız enerjiyi yükseltmek için de yapılacakları madde madde size sıraladım. Daha da fazlasını öğrenmek istiyorsanız videomun başında bahsettiğim gibi özgüvenle ilgili canlı yayınımı izleyebilirsiniz. Kendinizi geliştirmenize fayda sağlayacak videolarımı izlemek için kanalıma abone olmayı, paylaşımlarımı beğenmeyi ya da sevdiğiniz arkadaşlarınızla, dostlarınızla, ailenizle paylaşmayı lütfen unutmayın. Emeğe destek bana motivasyon kaynağı oluyor. Şimdiden beni izlediğiniz için teşekkür ediyorum. Şimdiden derken video bitti artık bu saatten sonra. <laughs> Şimdideni kalmadı. Teşekkürler her şey için, yayında kaldığınız için. <laughs>